Merhabalar. Bugün sizlere biraz obsesif kompülsif bozukluktan, yani namı değer O K B'den bahsetmek istiyorum. O K B yani yaklaşık yüz kişiden üçünü, yüzde bir üç diyor çalışmalar, etkileyen bir bozukluk. Ama ben zannediyorum klinik pratiğimde görece daha sık görüyorum O K B'yi. Çünkü bir yandan da bilişsel davranışçı terapi uygulayıcısıyım. E, O K B'nin de en etkili tedavi yöntemlerinin başında geliyor bilişsel davranışçı terapi. Hal böyle olunca bana daha sık başvuruyor olabilirler. O K B'li çocuk ve gençler aileleri tarafından daha sık getiriliyor olabilir. Sıklıkla hakikaten görüyorum böyle vakaları. Ve O K B'nin hem kişinin kendisini, ister çocuk olsun, ister ergen, ister yetişkin, hem de çevresini, özellikle yakın çevresini, ailesini ne kadar etkilediğini yakından biliyorum. O yüzden de bence ele almaya değer bir konu. O K B'de biliyorsunuz bazı zihinsel düşünceler olur insanın zihnine gelen, girici düşünceler deriz biz buna, obsesyonlar deriz. Kişinin elinde olmadan, hiç istemeden tekrarlayan biçimde zihnine gelen düşünceler ve bu düşünceler de genelde dışarıdan duyulduğunda absürt gelebilecek. Hatta kişinin kendisine de çoğu zaman absürt gelir ama bir yandan da bu, tüm bu absürtlüğüne rağmen, tüm bu tuhaflığına, garipliğine, gerçek dışılığına rağmen kişiyi yoğun etkisi altına almaktan da e, geri durmaz. Ne gibi düşünceler, ne gibi obsesyonlar gelir? Bu kişinin hassasiyetine göre değişir. Bazen cinsel konularla ilgili, bazen dini konularla ilgili, bazen birisine zarar vermekle ilgili, bazen temizlikle ilgili, bazen düzenle ilgili, bazen tam olmamışlık duygusuyla, tamlık duygusuyla ilgili. Onlarca farklı şekilde obsesyon olabilir. Ee, az önce dediğim gibi bu kişinin hassasiyetine göre değişir dedim ya. Yani şöyle düşünün. İşte bazı insanlarda dini obsesyonlar ne gibi? İşte içimden sanki Allah'a küfretmek geçti. İçimden Allah'a küfretmek gibi bir şey geliyor. Ya küfrettiysem ya da diyelim ki içinden gerçekten böyle bir şey geçirdi kişi düşünce olarak. Bu defa da bunun pişmanlığı, hüznü, acısı, günahkar olma korkusu, daha çok korku burada ağırlıklı. Bütün bunlarla boğuşur ve sonra bunun etkisinden kurtulmak için, yani bu aklına gelen düşüncenin etkisinden kurtulmak için, o obsesyonun etkisinden kurtulmak için bazı kompulsiyonlar gerçekleştirir. Kompulsiyondan kastımız da ne? Dediğim gibi o gelen, o obsesyonun getirdiği rahatsızlığı nötralize etmek için. Mesela diyelim ki dini olarak bazı şeyler düşündü, Allah'a küfretmek gibi. O zaman tövbe ederek, hatta tekrarlayan defalarda tövbe ederek, belki elli kere yüz kere tövbe ederek, belki zihinde belirlediği bir sayı kadar tövbe ederek, otuz olabilir, yirmi olabilir.
Onun etkisinden kurtulmak gibi ya da tekrar tekrar birilerine sorup garanti aramak gibi. Eğer bu bir çocuksa anne böyle bir şey düşündüm bir şey olmaz değil mi? Yani artık o kadar sık sorar ki bu soruları çevresine, annesine, artık anne de bunu almış vaziyettedir bu soruları duymaktan. E çocuğu da anlayamaz O K B konusunda çok fazla bilgi sahibi olmadığı için. Bu defa ebeveyn çocuk arasında çatışma. Çocuk bu defa bir de suçluluk hissetmeye başlar. E ben niye böyle yapıyorum? Annemleri de yoruyorum, onları da bıktırdım gibi suçluluklar da gelebilir beraberinde. Halbuki çocuk iç dünyasında elinde olmadan girici düşüncelerle boğuşuyordur, obsesyonlarla boğuşuyordur. Bu bazen cinsel konularda da olabilir. Cinsel konularda olduğu zaman aileyi daha çok kaygılandırdığını görüyorum. Çünkü buradan sanki çocuğun karakterine dair bir çıkarımda bulunuyorlar gibi. Yani şunu demek istiyorum. Diyelim ki çocuğun bazı cinsel obsesyonları var. Tuhaf cinsel düşünceler geliyor aklına. Belki annesiyle ilgili cinsel düşünceler. Belki işte kendisi erkek diyelim ki bir erkekle ilgili cinsel düşünceler. Belki çok daha farklı cinsel düşünceler geliyor çocuğun aklına ve bundan çok rahatsız oluyor. Yine hem günahkar olma korkusu hem yanlış bir şey yapmış olma korkusu. Bütün bunlarla boğuşan çocuk annesine paylaşıyor. Bu defa annesi işte saçma saçma şeyler düşünme, ne demek böyle şeyler vesaire gibi çıkışabiliyor çocuğa, gence ya da bu yetişkinse dediğim gibi o da olabilir. E zaten onlar paylaşmıyorlar bile biliyorsunuz. Yetişkinler paylaşamıyorlar bile. Çocuklar hadi gidip annelerini bir e, güvenli liman olarak gördükleri için oraya bahsedebiliyorlar ama yetişkinler çoğu zaman bunları kendi içinde yaşıyorlar. Annelerin de bu defa şöyle korkusu oluyor. Bizim çocuk niye böyle şeyler düşünüyor? Bizim çocuk sapık mı? Bizim çocukta sapıkça bir şeyler mi var? İleride bu çocukta cinsel bir sorunlar mı olacak? Gibi şeyler düşünebiliyorlar. E tabii ki de böyle değil. Ne dedim ben size az önce? O K B kişiyi hassas olduğu noktadan vurur. Obsesyonlar kişinin hassas olduğu noktalardan gelir. E şöyle düşünün. Bir kişinin aklına işte e, eyvah Allah'la ilgili kötü bir düşünce geçti aklımdan, günah mı olur gibi bir şey geliyorsa eğer, bu o kişinin dini hassasiyetleri olduğu için geliyordur. Yani hiç böyle bir, hiç oralı olmayan bir insanın aklına aklıma böyle bir şey geldi oradan günah mı olur gibi bir günah işleme korkusu gelmez değil mi? Ya da işte hali hazırda cinsel sapkınlıkları olan birisinin aklına böyle bir düşünce geldiğinde tabii ki kişi bundan bu kadar büyük bir rahatsızlık duymaz. İşte tekrar tekrar kompulsiyonlar yaparak rahatlama, arınma ihtiyacı hissetmez böyle bir durumda.
E, bilakis kişi böyle özelliklere sahip olmadığı için ya da böyle özelliklere sahip olmaktan çok korktuğu için aklına böyle şeyler geliyordur. Ya da şöyle de söyleyebilirim bunu. E zaten hali hazırda bakarsanız her birimizin aklına günde binlerce düşünce gelir. İşte ortalama on yedi bin düşünce diyorlar bir insanın aklından bir günde geçen düşünce sayısına. E tabii ki bunların içerisinde bir sürü çöp düşünce de var. Yani çoğu zaman falan yapıp geçtiğimiz, yani ne saçma falan deyip hani bunu bile demeye gerek görmediğimiz, saniyenin onda biri kadar sürede belirip giden bazen absürt bir imge, görsel, bazen düşünce, cümle şeklinde, dediğim gibi bazen bir hayal. Mutlaka, mutlaka oluyor ama ne yapıyor normal insanlar? Buna takılmıyorlar. Takılmayınca da bu girici hale gelmiyor. Yani tekrar tekrar zihne gelir hale gelmiyor. Ama bu kişiler buralarda çok hassas olduğu için, neyse artık o obsesyon yaşadığı alan, o hassasiyeti sebebiyle o düşünce saniyenin onda biri kadar da olsa aklına geldiğinde buraya takılıp kalıyor. Gelmemeli diye düşünüyor çünkü benim aklıma böyle bir düşünce gelmemeli. Benim aklıma nasıl böyle bir düşünce gelir? Ya hassasiyetleri sebebiyle aslına bakarsanız biraz da bunu yaşıyor. E, o yüzden O K B aslına bakarsanız daha nasıl diyelim, böyle ahlaki değerlere önem veren, daha vicdanlı e, insanlarda daha sık gördüğümüz bir şeydir. Önce bunu söylemek isterim. Yani böyle düşünceler yaşıyor olmanız sizin sapkın, sizin dinsiz, sizin günahkar bir insan olduğunuzu göstermez. Bilakis aksine bu konularda hassasiyetleri olan bir insan olduğunuzu gösterir. Bu çocuğunuz için geçerliyse de böyle. E, ama tabii şöyle, O K B çok geniş bir alan. Hatta ben O K B ile ilgili farklı farklı videolarda çekmeyi düşünüyorum daha derinlere indiğimiz ama ben bu videoda şuna bahs-, şundan bahsetmek istiyorum. O K B'den kurtulabilmenin ya da O K B'nin e, hegemonyası altında yaşamamanın yegane bir e, yolu var. Tek bir yolu var. Yani tek bir koşulda ancak ve ancak O K B'den kurtulma ya da O K B'den kurtulma kelimesi cümlesi doğru değil ama O K B'nin boyunduruğu altında yaşamaktan kurtulmak istiyorsanız eğer, bunun en önemli kriteri, en önemli yolu O K B'den kaçmamak. O K B'nin getirdiği o kompulsiyonları yapmamak. Aklınıza gelen bir düşünce olduğunda bundan duyduğunuz rahatsızlıktan kurtulmak için yaptığınız şey her neyse, gidip annenize mi soruyorsunuz tekrar tekrar? Gidip elinizi mi yıkıyorsunuz kirlendi diye düşünüp tekrar tekrar? Gidip on kere aynı yeri tekrar tekrar kontrol mü ediyorsunuz bir şey oldu mu olmadı mı diye? E ya da ne bileyim gidip birine zarar vermekten korkuyorsunuz. İşte böyle böyle obsesyonlar da var. Ya, ya birine zarar verirsem, ya birine çarparsam arabayla giderken, ya işte birini, yakınındaki birine ya bıçak saplarsam.
Ya işte camdan, camın kenarında gördün ya oradan ittirirsem gibi. Bazen böyle zarar vermekle ilgili de obsesyonlar olabilir. Dürtüsel obsesyonlar da olabilir. E, bu defa da işte o kişinin ya yakınında bulunmama ya da hep böyle kendini garantide tutma. Yani nasıl desem en güvenilir insanın yanında kalır ki gidip bir yerde bir şey yapmasın diye yanında hep birini bulundurabilir. Yine tekrar tekrar sorular sorabilir. İşte bu kompulsiyonları yapmamak gerekiyor. E tabii ki bunu yapmamak, e, bunu yapmamak gerekiyor demek çok kolay ama bunu yapmamak oldukça zor. O yüzden bilişsel davranışçı terapide kişi e, önce obsesyon, önce O K B hakkında detaylı bir şekilde bilgilendirilir. O K B nedir, ne değildir gibi. Bu bazen bir iki seans sürer. Sonra kişinin bu obsesyonlarının ve kompulsiyonlarının altında yatan zihinsel süreçler biraz ele alınır, deşilir. Kişi zihinsel olarak, bilişsel olarak bu sürece hazırlanır. Bu hazırlık aşamasından sonra artık kişi o kompulsiyonları yapmamaya cesaretlendirilir ve bununla ilgili görevler verilir. Biz buna maruz bırakma görevleri deriz. O kaygıya maruz kalması sağlanır kişinin. Ve o kaygıya maruz kalmayı başarırsa kişi, bu da yine dediğim kadar kolay ve kısa değildir. Bu da nereden baksanız on on iki haftalık bir süreden bahsediyorum. Sadece maruz bırakma süresi için. Bunlar adım adım en küçükten başlayarak küçük küçük yapılır. Yani siz yüzme bilmeyen bir insanı pat diye havuza atarsanız, denize atarsanız o kişi yüzmeyi öğrenemez. O kişi orada boğulur. O kişinin yüzmeyi öğrenebilmesi için sizin onu önden küçük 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 haftalarca hazırlamanız gerekir. Önce havuz dışında, sonra havuzun içerisine ayaklarını koyup çırparak, sallayarak, sonra havuza girdikten sonra belki bir güvenceyle bu işi yaparak, değil mi? Bir kolluk alabilir, yüzme tahtası alabilir. Ee, sonra işte onun koçuyla beraber yüzmeyi öğreten kimse onunla beraber, onun desteğiyle yüzerek, sonra kısa mesafede yüzerek, sonra uzun mesafede yüzerek. Yani bu yavaş yavaş gelişen bir süreçtir. E burada da böyle, bu maruz bırakmalarda da böyle. İşte kişiye en küçükten başlanır. Bazen seans içerisinde terapistin yanında yüzleşmeler yapılır ama mutlaka ama mutlaka evde de bunların tekrar tekrar yapılması gerekir. Şayet O K B'nin etkisinden kurtulmak istiyorsa kişi. Şimdi neden peki yani bu, daha doğrusu şöyle, bize genelde çocuklar şöyle gelir ya da kişiler şöyle gelir. Aklıma bunlar gelmesin. Ben bunlardan kurtulmak istiyorum. Aklıma bunlar gelmesin. Bu huzursuzluğu, bu sıkıntıyı yaşamayayım. Bana bir terapi yapın, bana bir ilaç verin, bunlardan kurtulayım. Böyle bir dünya yok. Keşke olsa, bizim de bir sihirli cümlemiz, sihirli değneğimiz, sihirli dokunuşumuz olsa ve kişi hop bunlardan kurtulsa. E, Beklentiyi doğru ayarlamak önemli. En başta dedim ya, kişiyi bu konu hakkında bilgilendirmek diye. Te- terapi süreci hakkında da doğru beklentilere sahip olsun diye hem kişiyi hem aileyi bilgilendirmek gerekir. Bu meşakkatli bir süreç olacak. Kişi buna gönüllü mü? Gönüllü değilse motivasyonunu da tabii arttırmak için çaba sarf etmek gerekir. O da işin ayrı tarafı. Gönülsüzse bırakalım gitsin demek de doğru değil. Ee, ama bu beklenti yerine kişinin beklentisi şu olmalı. Evet, ben bunu ne denir o işte bu, bu adımları atmaya, bu adımların getireceği meşakkati tatmaya e, hazırım, gönüllüyüm. Zaman zaman bu gönüllülükten vazgeçebilir, kişiye zor gelebilir ama hep yolda kalmaya devam ederse mutlaka o süreç sonunda selamete erecektir. E, bu arada bazen biz terapistlerin de böyle bir yanlış algısı olabiliyor. Biz de ne düşünüyoruz? Sanki böyle kişiye bir an önce iyi gelmeliyiz. Yani bir an önce rahatlamalı, obsesyonları ortadan kalkmalı, huzursuzluğu ortadan kalkmalı gibi. Bu gerçekçi bir şey değil. Bu uzun bir süreç. O K B'nin psikoterapisi uzun solukludur hakikaten. Yani yirmi seansa kadar sürebilir rahatlıkla. Kişiye ve vakaya göre değişmekle beraber. Ee, ve burada şöyle bir şey de doğru değil. Hani hemen toparlanmasının, hemen bunların geçmesinin dışında şu da doğru değil. Zaten obsesyonların tamamen ortadan kalkması gibi bir şey söz konusu olamaz. Az önce demiştim ya bir yerlerde. Günde on yedi bin düşünce geliyor. Hepimizin aklına tuhaf tuhaf düşünceler geliyor. E, o düşüncelerin gelmesi ya da gelmemesi bizim elimizde değil, kişinin elinde de değil. Bizim amacımız obsesyonlardan kişiyi kurtarmak değil. Bizim amacımız obsesyonların etkisinde hayatını mahvetmesine engel olmak. Ya da işte kişiyi bundan kurtarmak, kişinin bundan kurtulmasına destek olmak. Yoksa gerici düşünceler ya da işte absürt düşünceler hepimizin zihnine zaman zaman gelebiliyor. E tabii ki O K B'li bireylere daha sık geliyor. Ama daha sık gelse de o bir kenarda dururken kişinin işlerine ve yaşamına devam edebilmesi bizim asıl hedefimiz. Onların gelmemesi değil. Oraya saplanırsak biz de hastada sürekli bir patinaj çeker ve doğru bir şekilde ilerlemek mümkün olmaz. Bir diğer yanlış algı da şu. Nasıl diyelim? Terapide böyle sanki her daim iyiye gidiş olacak yani işte. Üçüncü hafta birinci haftaya göre, beşinci hafta üçüncü haftaya göre, sekizinci hafta beşinci haftaya göre daha iyi olacak gibi. Hep böyle hop yukarı doğru giden bir ivme. Kişi hep iyiye doğru yavaş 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 hep iyiye doğru gidecek. Hep motivasyon olacak, hep bunları yapacak, verdiğimiz görevleri yapacak. Ee, yavaş yavaş bu obsesyonları da kompulsiyonları da azalacak gibi düşünüyoruz. Bu da gerçekçi bir beklenti değil. Çünkü İnsan böyle bir varlık değil. Yani normal yaşamlarımızda bile ne kadar dalgalı değil mi? Yani günlük rutinimizde bile ruh halimiz, duygularımız, düşüncelerimiz, modumuz ne kadar dalgalı. E tabii ki O K B gibi bir patolojiyle, bir sorunla mücadele verirken de bu dalgalar olacak. E, üçüncü hafta Bazen birinci haftadan iyi, bazen beşinci hafta, üçüncü haftadan kötü olacak. Yani her daim iyiye gidecek diye bir şey yok. Ee, bu da yanlış bir beklenti yani. Ya bu işe yaramıyor gibi düşündürtebiliyor bazen danışanlara ya da terapiste. Terapiste de bunu düşündürtebiliyor. Bir yetersizlik hissi oluşturabiliyor. Bunun dalgalı bir süreç olduğunu unutmamak lazım. E, ama belli bir noktaya geldiğinizde artık e, evet gidişat iyiyse işler yolunda demektir. Genel gidişat iyiyse, inişli çıkışlı bile olsa genel gidişat iyiyse işler yolunda demektir. E, yine e, altını çizmek istediğim bir diğer noktaysa, bu da önemli bir nokta. Terapide ailenin de ciddi bir rolü var. Özellikle O K B'nin terapisinden bahsediyorsak. Çünkü dedim ya O K B kişinin çevresini de ciddi oranda etkileyen bir bozukluktur diye. E, aile de ister eş olsun, partner olsun, kardeş olsun, anne baba olsun fark etmez. Aile de O K B'yi tanımalı ve nasıl davranması gerektiğini bilmeli. Yani bir terapist, O K B'li bir bireyle çalışan bir terapist mutlaka aileyi de devreye sokmalı. Böyle çalışmalar var. Aileyle işbirliği yapıldığı zaman terapinin gidişatı çok daha iyi oluyor. Kişinin gö- gördüğü fayda, bu oran çok daha yüksek oluyor hakikaten. E, aksi mümkün değil çünkü O K B'li bireyler ailelerini de mutlaka bu kompulsiyonlarına katar sıklıkla. İşte dediğim gibi bazen rahatlama için onları kullanır. Bazen onlar, onlara da bir şey yaptırtır. Bu ritüelleri onlara da yaptırtır. Kompulsiyonları onlara da yaptırtırlar değil mi? Yani buna e, proxy kompulsiyon diyorlar. Vekaleten kompulsiyon gibi. Yani annesine de üç kere yıkattırır. Değil mi? Annesine de işte o şeyi yaptırtır. Ya da babasına ya da her neyse yakınındakini. Ee, işte ailenin de kişinin kompulsiyonlarının bir parçası olmaması için onları eğitmek de çok önemli. Yani kişinin kompulsiyonlarının bir parçası olmaması için derken şunu da vurgulamak isterim. Kişiye karşı yani bunları, bunlara karşı merhametli, şefkatli, yumuşak da olmaları önemli. Yani yapmayacaklar belki ama bir yandan nasıl yaklaşmaları gerektiğini de bilmeleri lazım. Çünkü çok anlayışsız ve rigid yaklaştıklarında da kişinin stresi artıyor. E kişinin stresi artınca da O K B'si artıyor. O K B stresle çok ilişkili. Yaşamınızda stres dolu dönemlerinizde O K B'niz varsa alevleniyordur, değil mi? Daha rahat olduğunuz dönemlerde O K B biraz daha yatışıyordur. O yüzden ailenin hem anlayışlı hem de O K B'ye çanak tutar tarzda olmayan tutumlar sergilemesi gerekiyor. E bütün bunlar da tabii ince ve detaylı bir psikoterapi süreciyle mümkün. E, bilgilenme süreciyle mümkün.
Ama O K B'de gerçekten terapide çok güzel yollar kat etmek mümkün. Burada kişinin ve terapistin işbirliği, terapistin deneyimi, kişinin motivasyonu, ailenin olaya katılımı, bütün bunlar etkili. Dediğim gibi O K B hakkında daha detaylı ve belki derine inen videolar çekmek istiyorum. Ama bu tamamen spontan, hazır böyle O K B'li vakalar görmüşken spontan genel bir bilgilendirme yapmak istedim. Diliyorum birilerine yine faydası dokunmuştur.